Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çiftinden yepyeni kare getirdik. İşte Hande Erçel partneri Kerem Bürsin'i diğer dizisinin setinde yalnız bırakmamış. İşte Kerem Bürsin'in Aynen Aynen dizisinin çekimlerinden görüntülenen bir videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Hande Erçel arkadaşı Dilara ile seti ziyaret etmiş. Tabii Kerem Bürsin'in onu görünce gözlerindeki sevinci görmemek mümkün değil arkadaşlar. Herkes bu güzel çiftimizin gerçek hayatta aşk yaşamasını istiyor. Umarız da böyledir. Ve tabii herkes yakın bir zamanda çiftimizden açıklama bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.